Şu anda yaptığımız tek bir dua var. Fenerbahçe'yi bir Arap şeyhi satın alsın. Arap şeyhi geldi, bastı parayı, satın aldı Manchester'ı. United, United hepsini sildi süpürdü. Kime dua ettiysem Rabbime hamdolsun uçtu gitti. O kadar fazla uçtu gitti ki sohbetlere gelmiyorlar artık. O kadar uçtular gittiler yani. Rakip hep birinci sınıf adamları alıyor. Dünya yıldızlarını alıyor. Sen Oosterwolde'yi alıyorsun, sol bek. Oosterwolde. Perez diye adam almış. Öbür bir tane daha Brezilyalı stoper almış. Oosterwolde ile yüz metreye çıkalım. on metre fark atmazsan vaazı bırakacağım. Takkiyi çıkartacağım. Vaazı bırakacağım. Dertliyim bu ara kardeşler. Kusura bakmayın, derdimi açmam gerekiyor. Ve hala yöneticiler nasıl ikincilikten topçu alabiliriz diye hesap yapıyorlar. Nasıl? Takımın yarısı ikincilikten gelme. Bu Arap kardeşlerimden rica ediyorum. Şeyhlerinize benim bu Fenerbahçe videomu gönderin. Manchester United'ı daha yeni satın aldılar. yedi milyar euroya basmış parayı almış United'ı. O da şimdi uçacak. Paris. Bastılar parayı aldılar. Bizi bir görün Allah için ya. Bırak Paris'i, Maris'i, Manchester'ı ya. Biz Müslümanız kardeşim. Gelin bizi bir satın alın.